Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun Yayan TV kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım Gülşen. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte MONA LİSA markalı tutkal ile sarı, şeffaf, kokulu, pofuduk bir slime yapacağız. Hazırsanız önce malzemeleri sayalım, yapımına geçelim. Burada dediğim gibi MONA LİSA markalı sarı bir tutkalım var. Suyum var. Borakslı suyum var. Mentor markalı tıraş köpüğüm var. E.T. markalı böyle su gibi kokum var. Kabım var. Karıştırmak için kabım var. Hadi yapımına geçelim. Şöyle. Önce kabıma tutkalımı döküyorum arkadaşlar. Evet. Rengi çok müthiş. Bu arada arkadaşlar MONA LİSA markalı tutkallar genellikle şeffaf oluyor. Evet, boşalttım. Evet, içinde biraz kaldı. Şimdi suyumu döküyorum arkadaşlar. Bu kadar yeter. Kıvamı çok yoğun. Ben bu arada tıraş köpüğümden biraz az koyacağım. Çok pofuduk olmasını istemiyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu kadar yeterli bana. Evet. Evet arkadaşlar, rengi çok tatlı oldu. Böyle limon sarısı gibi. Biraz daha su koyacağım arkadaşlar. Evet.
Evet, kokum ekleyeceğim. Çok koymayacağım bundan da. Evet, yeter. Biraz daha koyacağım. Tamam. Evet, yavaş yavaş boraks suyumu koymaya başlayacağım. Hatta şöyle çay kaşığıyla koyacağım arkadaşlar. Ki 3 çay kaşığı şimdilik yeterli olur. Bu arada arkadaşlar borakslı suyu böyle yavaş yavaş koyup daha fazla karıştırıp kıvamını daha iyi anlayabiliriz. Hatta şöyle kollarımı çevireceğim. Şöyle çok güzel oldu rengi. Biraz daha koyacağım borakslı su. Yine elimi bulaştırdım. Biraz daha koyacağım. 1, 2. Evet arkadaşlar. İyice toparlandı. Şimdi elime birazcık borakslı su alacağım ve elimle elleyeceğim. 1, 2. 2 kaşık elime, 2 kaşık da slime'a dökeceğim ve elleyeceğim elimle. Hatta 3 kaşık alacağım elime. Evet.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Az tıraş köpüğü koymama rağmen çok güzel pofuduk bir slime oldu. Demek ki tıraş köpüğünü hep bu miktarda koymalıymışız. Açmayı bir deneyeceğim arkadaşlar. Evet, bir o kadar da elastik. Şimdi patlatacağım. Çok patlamıyor. Evet, müthiş bir slime oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bir sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve alt kısımdan beğen tuşuna basmayı yani like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.